Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dolandım dolandım sizlere video çekmek için Volkswagen'e gittim, Seat'a gittim, Skoda'ya gittim, Peugeot'a gittim. Yani araç yok. Var da çektiğim araçların aynısı var arkadaşlar. O yüzden sizlere aynı videoyu da çekemezdim. Bu dördüncü yerde herhalde PSA'ya dedim gireyim. Bugün PSA'dan bize bir şey çıkacak ve bugün sizlere Citroen C5 Aircross çektim arkadaşlar. C segmentinde bir SUV olarak tercih eder misiniz? Videoya girmeden önce size ilk önce bu soruyu sormak istiyorum. Ve şu anda C5 Aircross'ta 50.000 TL'lik bir indirim söz konusu. Yani aracın 400.000 TL şu an fiyatı var ama 350.000 TL'ye satın alabilirsiniz Feel Adventure paketini. Benzinli modeli var. 1.6 benzinli 180 beygirlik Shine paketi. Onun da şu anda fiyatı 425.000 lira. Ama ondan da bir 50.000 düşüyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer de fiyatı sizlere 375.000 liraya geliyor. Sizi videoya bırakıyorum. Videoyu izleyin. Ondan sonra bir gelin. Güzel bir değerlendirme yapacağız. Ateca mı? Tiguan mi? C5 Aircross'u mu? 3008 mi? Ama videoya geçmeden de önce şuraya Instagram adresimi yine ben bırakıyorum. Oradan bana mesajlarınızı yazabilirsiniz. Özel sorularınızı yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Girişte de bahsettiğim gibi bugün sizlere tam 50.000 TL indirimli Citroen C5 Aircross tanıtacağım. Şöyle aracı önden bir sizlere göstereyim. Bu arada anahtarını da şöyle gösterelim. Klasik PSA grubu anahtarı. Bakın katlanır aynamız da mevcut gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi bilgi notlarına bir bakalım. Feel Adventure 1.5 dizel 130 beygir EAT 6 şanzımanı ile bizlere sunuluyor. 130 beygir ve 300 Nm tork gücü üretiyor arkadaşlar. Standart özellikleri bu şekilde. Bu fiyatları çok fazla baz almayın. Şu anda kampanya fiyatı 400.000 TL diyor ama 350.000 TL'ye kadar bu aracı size bırakıyorlar arkadaşlar ve bu dizel olanı. Şunun da çekimini yapacağım. Bu da 1.6 benzinli 180 beygirlik versiyonu. Onda da güzel bir indirim var. Onu da sizlere sunacağım. Şimdi bu aracı tanıtmakla hemen bir başlayalım. Citroen biliyorsunuz arkadaşlar yeni C5'leri çok tutulan ve fiyat olarak da diğer rakiplerine göre daha avantajlı olan bir marka ve aracı gördüğünüz gibi. Şöyle klasik hareketimizde size bir isterseniz C5'in farlarını şöyle bir yakalım.
Bakın gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar Feel Adventure paketinde kısalarımız ve uzunlarımız halojen olarak yanıyor. Onları da sizlere birazdan göstereceğim. Zaten sarı olarak yanıyor. Hani bununla Shine arasında ne fark var diye sorarsanız farlar Shine'de full LED olarak geliyor. Bunların zaten size özel bir tanıtımını yapacağım bu aracın. Şimdilik şu araçla ilgilenelim. Feel Adventure ile ilgilenelim. Ön tarafa baktığınız zaman C5 Aircross'un gündüz ledlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar yine flaşörlerle aynı yanıyor. Yani flaşörler de buradan led olarak yanıyor. Hatta sizlere hemen şöyle bir göstereyim isterseniz. Görüldüğü gibi. Onun haricinde aracın ön panjur tarafına baktığımız zaman Citroen logosunun kenarları yine farın etrafını bu şekilde kaplamış. Bakın şöyle geniş modda göstereyim isterseniz. Burada krom malzemeler, piyano black detaylar ve burada plastik malzeme kullanılmış. Yana gelelim. Burada sanki böyle hava girişi olacakmış da diskleri soğutmak için olmamış gibi yapmışlar. Bakın şöyle. Altta sislerimiz var. Sisler çok aşağıda duruyor ya. Yani ufak bir çarpışmada bunlar direkt kırılabilir. Ama yine onlar da halojen olarak yanıyor arkadaşlar. Dönüşe duyarlı. Ön park sensörlerimizi görüyorsunuz. Ve Citroen'in Air Pump dediğimiz şu görselleri aracın tasarımında yine bizlere bu şekilde sunuluyor. Bu arada park pilotu yardımlı olduğunda buradan görebiliriz. Ön tarafa yine baktığımız zaman aktif acil fren destek sistemi için burada bir çarpışma önleyici radarımız var arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Yanlarına doğru gelelim. Dediğimiz gibi Feel Adventure artık faizler kalktı. Sıfır faiz verilmiyor. Onun da bilgisini sizlere vereyim. Faizler 0.99'a çıkarıldı arkadaşlar. Sıfır faizli araba artık alamıyorsunuz maalesef. Jantlara geldiğimiz zaman Michelin lastikleri var üzerinde. 225 55 R 18 inçlik bir jant lastik kombinasyonu. 18 inçlik bir jant var arkadaşlar. Yanak 55. Bence C-SUV'a göre güzel bir yanak kullanılmış. Şöyle göstereyim. Yine piyano black ve krom detaylı Citroen'in C5 ve C3 serilerinde kullandığı güzel jantlar. Vazgeçilmez SUV'nin dodikleri ve aracın simli rengi. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Yani güzel aslında baktığınız zaman. Evet, arkaya doğru gelelim isterseniz. Yine aracın alt eteklerinde de air bump detayları burada devam ediyor arkadaşlar. Katlanır aynamız var. Hatta sizlere hemen bir şöyle yakayım ışıklatma hareketiyle. Gördüğünüz gibi. Bu arada şuradaki Peugeot detayını kaçırmayalım.
Aynı yerde üretildikleri için bunların olması tabii ki de normal arkadaşlar. Aracın şöyle arkasına doğru geliyoruz. Burada yine gümüş cam çerçevelerimiz var bakın. Şu şekilde bir kör nokta uyarı sistemimiz de yine bu araçta mevcut. Bakın burada. Burada bize bir sarı bir ışık yakarak yani aslında bize yakında bir araç olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve kapı kollarında anahtarsız girişin olduğunu görüyoruz çalıştırmayla birlikte. Arkalarda yok, sadece ön kapılarda bunlar mevcut. Arkaya doğru gelelim. Dizel araç dediğimiz gibi. Evet. Dizel bir araç olduğu için AdBlue'umuz burada mevcut. Benim Citroen'de en beğendiğim şey. Çok tatlı arka stopları var ya. Şöyle geniş göstereyim mi? Bakın parlaklığı kısarak göstermek istiyorum. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Tamamen LED olarak gelen çok tatlı bir arka stop grubu var. Yine Citroen'in imzası dediğimiz Air Bump detayları burada da devam ediyor. Aracın arkasına geldiğimiz zaman burada bir geri görüş kamerası olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Onun haricinde arkada alt tampon kısmında bakın arka park sensörlerimiz mevcut. Aşağıda egzoz çıkışlarımız sahte. Egzoz şurada arkadaşlar bakın. Güzel. Yükleme işine de burada dikkat etmişler. Şimdi açarız, bagajı görürüz. Bakın buralarda da yine tasarım detayları ve yo bunlar sislerimiz. Bakın yine park pilotu için sensörlerimiz burada mevcut. Şimdi spoilerımız aracın gövde rengiyle aynı renkte ve spoiler yan detaylarımız, bunlar da piyano black karartılmış, kelebek cam gibi diyelim buna, ne diyelim, karartılmış arka camıyla birlikte devam ediyor. Tavan raylarımız şöyle piyano black ve açılır. Panoramik sunroofumuz da araçta mevcut bu pakette. Şöyle bagajına bakalım. Kendi açılmıyor. Feel Adventure paket olduğu için. Şöyle göstereyim. Buradan kapatıyoruz arkadaşlar. Bagajına geldiğimiz zaman kaç litre olduğunu buraya bırakırım sizlere. İçeride halojen ışığımız var bir tane. Şurada gördüğünüz gibi. Bakın. Onun haricinde burada eşya gözlerimiz mevcut. Bakın burada yüksekliğini ayarlayabildiğiniz yerler var. Evet. Şuradan stepneye bakalım. Kaç inçmiş? 18 inç. Tam boy stepnesi var arkadaşlar. Ve yalıtım anlamında da burayı doldurmuşlar. Şu malzeme de çok iyi. Biraz uğraştım maalesef. Şimdi elimizle kapatıyoruz. Bakalım kolay kolay kapanıyor mu? Şöyle bırakalım. Ha, çok kolay kapanıyormuş. Artık Peugeot'lardan alışık olduğumuz şuradaki sistem şöyle gördüğünüz gibi.
Bu şekilde. Şimdi aracın bir arka koltuklarına gelelim. Çok güzel ya. Dediğim gibi 350 bin liraya bu aracı satın alabilirsiniz. Arka koltukları açtığımız zaman şimdi burada sert malzemeler bizleri karşılıyor. Burada da yine sert arkadaşlar. Şunlar suni deri olarak bizlere sunulmuş. Bakın şöyle yine piyano black detaylar ve krom detaylarımız araçta mevcut. Hatta bu da air pump detayı. Eşya gözlerimiz maalesef konfor elemanları ile bir halı kaplı değil. Şuralar güzel. Krom kapı kolları. Ve şöyle aracın içine alalım sizlere. Bildiğiniz gibi konforlu, AGR onaylı, mükemmel koltukları var C5 Aircross'un. Videoyu kapatmayın. Videodan sonra güzel bir karşılaştırma yapacağız. Ateca mı, Tiguan mı yoksa C5 Aircross mu? Veya 3008. Şimdi koltuklarını göstereyim. Şu koltuklara aşık oldum ya. Harika bir koltuk tasarımı var gerçekten C5 Aircross'ta. Yani müthiş ya. Gerçekten çok rahat. Aşırı rahat koltukları var. Çok konuştum. Bir oturayım bakalım nasılmış. Daha önceden oturdum aslında da. Of. Çok rahat. Ve bu arada bayağı geniş. C5 Aircross'u bu kadar geniş beklemiyordum. Bayağı geniş bir araç. Koltuk sırtlarına bakın. Burada ceplerimiz mevcut. Şurada iki tane menfezimiz ve aşağıda bir USB şarj girişimiz mevcut. Aracın şöyle arkadan görünümü ve şöyle panoramik sunroof ile beraber tamamen gördüğünüz gibi panoramik. Güzelmiş. Vallahi bu kadar beklemiyordum. Durun diz mesafesini göstereyim. Şu koltuğu hemen kendime göre ayarlayıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Diz mesafesi bakın bu şekilde. Zaten burada koltuk sırtlarında şöyle güzel oyunlar yapılmış diz mesafesi için. Gayet rahat. Bu arada kendimi gerçekten bayağı yüksekte hissediyorum ve çok iyi bir şeymiş ya bu. Bir kamerayı kendime çevireyim. Arkadaşlar <laughs> C5 Aircross'un arkasını, yüksekliğini gerçekten çok beğendim. Hani 3008'e de bindim. Ateca'ya da bindim. Ama bu da çok güzelmiş. Baş mesafesi bakın bu kadar. Rahat. Yani yeterli düzeyde olacağını düşünüyorum. 1.90'a kadar çok rahat oturursunuz. Benim boyum 1.71. Benim çok kale almayın. Şu kadarcık bir mesafe var. Burada da bir 10-15 santim vardır. 1.90'a kadar çok rahat oturursunuz. Ve bu aracı ötv muafiyetli alamıyorsunuz bu arada. Hani onu da söylemiş olayım. Yorumlara yazmayın ötv muafiyetli alabiliyor muyuz diye. Citroen C5'in bir tane paketi var sadece ötv muafiyetli alabilen. O Feel Bold paketi. Ama o şu anda yok arkadaşlar. Üretimi yani durmuş derken şöyle ÖTV'si kalkmış. O yüzden şu anda veremiyorlar. Life'ı verebiliyorlardı. Life da şu anda 2021'de gelip gelmeyecek. Hani ne zaman gelir bilinmiyormuş. Belki de 2021'de gelmeyecek, bilinmiyor. O yüzden bu şekilde. Hadi şimdi bir ön tarafa geçelim bakalım oralar nasıl. Bakalım orada da şaşırtacak mı beni? Bakın anahtarsız giriş yerimiz burada.
Şimdi seni bir kapatalım. Sen çok ses yapacaksın. Buralar. Buralarda doku var arkadaşlar, bakın. Yumuşak malzemeyle geliyor. Yani yumuşak değil aslında da doku var işte. Buralar sert, arkalarla aynı. Buralar suni deri. Bakın şu şekilde. Airbump detaylar. Piyano black. Yine burada kapı detaylarımız mevcut. Katlanır aynamız var demiştik. Bakın ana hoparlörümüz. Ergonomik bir eşya gözü var burada. Krom kapı kolları, tweeter hoparlörler, Aston'un da ses sistemi için çok gerekli. Şimdi bakacağız. Ve maalesef elektrikli koltuklarımız yok arkadaşlar. Koltuk ısıtmamız da yok. İşte bu çok üzdü. Normalde getiriyorlarmış ama bu pandemiden dolayı araç üretimlerinde hani bunları ekleyemiyorlarmış, tedarik edemiyorlarmış. Bu yüzden bu şekilde getiriyorlarmış. Bunun bedeli olarak da sizlere söylemeyi de unuttum. 8.000 lira yakıt hediyesi veriyorlar arkadaşlar sizlere. Bunun bedeli olarak da. Bakın şu şekilde C5 Aircross'un tasarım detayları devam ediyor. İçini şöyle bir alalım. Koltuklar bildiğiniz gibi. Hadi şimdi bir içine binelim. Bu arada bakın burada da piyano black detaylarımız mevcut aracın dirseklerinde. Ve şunu söyleyeyim. Şuradaki Shine paketinde çift renk özelliği var. Ama bu Full Adventure'da yok arkadaşlar. Adamlar şurayı bile ne güzel düşünmüşler. Rahatladınız değil mi? Evet, C5 Aircross'un içerisindeyiz. Sizlere ilk intibah olarak düşüncelerimi söyleyeyim mi? Çok tatlı duruyor. Ve çok düzenli duruyor. Yani konsolun düzeni olsun, sürücüye dönük olan ekranın düzeni, direksiyonun düzeni. Bir şey sadece. Burada bir sıkıntı. Cruise kontrol ayarlarımızın nedense direksiyonun üzerinde olmaması. Ya bence buradan bunu ayarlamak zor geliyor ya. Ben Volkswagen grubu kullanan birisi olduğum için bana nedense birazcık zor geliyor. Şuradan başlayalım isterseniz. Piyano black detaylı menfezlerimiz, çevresi bakın. Bu şekilde ayarlanmış. Buradan aşağıya da yukarıya da yönetebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Onun haricinde burada far yükseklik ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada sanırım bu şerit takip arkadaşlar. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Şurada şöyle ufaktan gözlerimiz var, aşağı gözlerimiz ama çok ufak. C5 Aircross'un deri direksiyonu arkadaşlar. Piyano black detaylı ve şöyle krom malzemeli. Yine butonlarımız da. Butonları da keşke böyle piyano black veya krom malzeme yapsalarmış. Şu özellikle şunlar hani güzel dururmuş bence. Göstereyim. Malzeme kalitesine bakalım. Ekranı açacağım, merak etmeyin. Malzeme kalitesi buralar. Nasıl yani? Aa, bir tek burası yumuşak. Bunlar Aha. İşte beni üzdün. Beni üzdün C5. Kapat videoyu. Neden ama ya? Buraları yumuşak beklerdim. Elektrik kararan dikiz aynamız var. Şimdi size dijital göstergeyi bir gösterelim. Verdik elektriğimizi. 12.3 inçlik dijital gösterge. Ateca'da ve Volkswagen'de bunlar 10 inç olarak geliyor sanırım. Bunda 12.3 inç, kocaman gerçekten. Birazcık menüde gezinelim mi? Bakalım neler veriyor. Yakıt seviyesi düşük. Kullanmayacağız abi. Aa, Peugeot ile aynı zaten bildiğiniz PSA grup. Oo. Animasyonları çok güzelmiş. İlk intibah olarak şu anda değerlendiriyorum. Bana oradan neden o o yapıyorsunuz demeyin arkadaşlar. Kadranlar. Güzel. Beğendim. Yani 12.3 inç olması güzel. Ama bir tık daha bunu geliştirebilirler sanki. Daha güzel yapabilirler diye düşünüyorum. Ve şöyle bir orta konsola baktığımız zaman şuradan başlayalım. Buralar sert malzemelerle geliyor ama bunlar yine kapı yanlarındaki detaylarla aynı detaylar. Ve burada da yine bir airbump detayı var. Aracın her yerine bir detay eklemişler. Tam detaylı bir araba olmuş. Şuradaki malzemeler güzel. Bakın şöyle göstereyim. Bardaklıklarımız bu şekilde. Kol dayamı hep en son gösteriyorum. Şimdi önce göstereceğim. Görüyor musunuz? Çok güzel. Sabah kadar basarım. Açalım şurayı. Burada halı kaplı bir eşya gözümüz mevcut. İçerisi halı kaplı değil. Işığı var arkadaşlar. Şurada ışığı ve bayağı geniş. Şurayı kapatalım. Ve bakın burada vites geçişlerini gösterdiği yer var. Bildiğimiz tork konvertörlü çok iyi bir şanzımanımız var arkadaşlar. Yani neden çok iyi diye sorarsanız şöyle söyleyeyim sizlere. Atıyorum %120 ile giderken gaz hissiyatınıza göre anında aracı 2-3 vites geriye düşürebiliyor. Burada da DSG ile yarışıyor. Tabi DSG daha atik olarak biliniyor ama yine bu tork konvertörlü araçlar da şu anki günümüzde bayağı gelişti arkadaşlar. Hani söyleyebilirim bunu sizlere gerçekten. Bakın piyano bilek detayları, bakın burada bile airbump detayı var. Burada bir yine küçük bir eşya gözümüz gibi bir şey var. Elektronik park frenimiz, start stop, grip kontrol, yokuş iniş destek sistemi arkadaşlar. Bunun nasıl çalıştığını sizlere Ranger videomda anlatmıştım. Burada da anlatayım. Ayağınızı frenden gazdan çekiyorsunuz. Her şeyini kendi ayarlıyor. Direksiyonu bile eğimli bir şekilde inişi sağlıyor arkadaşlar. Ve burada sürüş modlarını ayarlayabileceğiniz yerler otoyolda, karlı sürüşte, kaygan zeminde ve çölde gördüğünüz gibi bu şekilde modlarımız mevcut. Şurada bir tane USB girişimiz ve 12 voltluk çakmaklık girişimiz var. Kablosuz şarj maalesef bunda mevcut değil arkadaşlar. Ve şuraya baktığımız zaman şu ekranı açmadan bakın burada iklimlendirme ayarlarımızı, yani klima ayarlarımızı yapabildiğimiz yerler mevcut. Şurada da dörtlüleri açıp kapatabileceğimiz yer mevcut.
Şu orta konsol çok tatlı. İlk önce bunu söylemek istiyorum. Çünkü şu menfezler, ekranın tam ortada gömük bir şekilde olması. Bakın mesela bazı araçlarda ekran dışarı çıkıktır, menfezler daha arkadadır. Bunda menfezleri çıkık yapmışlar, ekranı daha arkaya koymuşlar. Farkındalık olmuş ve güzel olmuş. Bunları yine dokunmatik yapıyorsunuz. Açalım ekranı.
A few moments later.
Tasarruf modu aktif diyor. Hemen kapanacak. Basabildiğimiz kadar basalım, bakın klima ayarları. 8 inç bir ekran. Bakın stop start ayarlarını buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Yani aracın stop etme durumunu trafikte. Bunun haricinde şurayı, torpidoyu açmak istiyorum, sizlere göstermek istiyorum. Torpido bildiğiniz gibi arkadaşlar. Soğutmalı mı diye bakıyorum. Işığı var ama soğutma ile alakalı bir şey göremiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle etrafını da göstereyim. Koltuklar çok güzel ya. Gerçekten çok güzel koltuklar. Şöyle panoramik sunroofumuzda görüldüğü üzere elektrikli tavan perdesi, yine sunroof'u açabiliyoruz. Şu ışıkları bir yakamadım. Bunlar acaba halojen mi yanıyor? Ampulü var. Evet, halojen yanıyormuş. Maalesef. Şurayı açalım. Işığı var mı? Buralarda var ama yanmıyor arkadaşlar şu anda. Tasarruf modunda olduğu için. Ve ses sistemine bakamadık. Bunun için sizden özür dilerim. Cruise kontrol ayarlarımız var. İşte şerit takibimiz yine mevcut. Dışarı çıkalım. Güzel bir tekrardan değerlendirmemizi alalım. Dediğim gibi bu araç şu anda 350.000 TL arkadaşlar. Kaçırmayın derim bence. C segmentinde bir SUV olarak. Şimdi genel bir konuşacağım zaten sizlere, merak etmeyin. Hız levhası tanıma sistemi, şerit takip, aktif güvenlik fren sistemi, radarımızdan bahsediyor. Yokuş iniş destekli grip kontrol sistemi içeride gösterdim. Anahtarsız geri çalıştırma, geri görüş kamerası, Advanced Comfort kumaş koltuklar. Kumaş koltuklarda bir zirvesi Citroen. Bunu söylemek istiyorum. Kademeli hidrolik destekli süspansiyon sistemi, 12.3 inç dijital gösterge, sürücüye dönük olan 8 inç dokunmatik ekran, 18 inç alüminyum ulaşım jant, cam tavan, tavan barları vesaire vesaire. Bu aracın fiyatı 350.000 TL arkadaşlar. Evet, C5 Aircross tanıtımımızdan da bu kadardı. Şimdi kamerayı kendimize çevirelim. Güzel bir değerlendirme alalım. Evet, tekrardan hepinize merhaba. C5 Aircross'u beğendiniz mi arkadaşlar? Bir C segmentinde SUV olarak Ateca'dan, Tiguan'den, 3008'den daha iyi mi? Sizce? Bana sorarsanız ben bildiğiniz üzere C segmentindeki bir SUV'yi tanıtırken genelde Ateca'yı beğendiğimi, fiyat ve donanım açısından bana en iyi şeyleri verdiğini söylerim. Yani ilk olarak Ateca'yı genelde sizlere öneririm. Şöyle söyleyeyim. Aircross'u incelerken çok hoşuma gitti. Koltukları olsun. Ya çok konforlu bir araba. Dışarıdan da içeriden de. 3008 gibi dışarıdan bir albenisi var. İçeride Volkswagen gibi bir konforu var.
Ve acayip bir konfor var. O koltuklara hele bittim zaten. Dizaynı çok güzel. Ama tek bir şey C5'te beni üzdü. Yoksa bu videoda diyecektim ki evet arkadaşlar, alabileceğiniz Ateca'dan sonra en iyi fiyat donanıma sahip ve güzel araç olarak baktığımız zaman mantıklı olarak C5 Aircross var diyecektim. Ta ki malzeme kalitesini görmeyene kadar. Her yerinde sert plastikler mevcut. Şu ön göğüste arkadaşlar tamamen sert geliyor. Hani bu sizi ne kadar ilgilendirir bilmiyorum ama malzeme kalitesi demek aracın karakterinin kalitesini gösterir arkadaşlar. Baktığınız zaman harika bir araç, her şeyiyle çok güzel ama işte maalesef sert plastik kullanılmış ön göğüste. Mesela bu birazcık beni şaşırttı açıkçası. Bu kadar güzel bir araç, rakiplerine göre de çok iyi aslında, dış tasarıma ve iç konfor açısından baktığınız zaman iyi bir araç. Ama yine de size şöyle söyleyebilirim. Ateca'dan sonra eğer o ön göğüsteki sert plastiği çok fazla dikkate almazsanız bence C5 Aircross C segmentinde başarılı bir araç. Bunu zaten satış rakamlarından da kendini belli etti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu şekilde karşılaştırmalı videolar gelmesini istiyorsanız bana Instagram'dan veya YouTube yorumlarından söylemeyi unutmayın. Ve bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer elinizde bir araç varsa benim o aracı tanıtmamı istiyorsanız Instagram adresimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşmanız yeterli. Sizinle beraber güzel test sürüşleri yapmayı isterim açıkçası. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzeresiniz.